Arkadaşlar sonunda akşam oldu. Köylüden intikam almak için sabahtan beri akşam olmasını bekliyorum. Köylünün uyumasını bekliyorum. <laughs> Muhteşem şekilde arkadaşlar. Şuradan hemen şöyle görünmez bariyerlerimizi alalım. Artık köylüden intikam almanın zamanı geldi arkadaşlar. Köylü bizi köyden yasaklamıştı. Biz de köylüyü köyden yasaklayacağız. Gel bakalım köylü. Şöyle hızlıca açalım arkadaşlar. Bakalım uyuyor mu arkadaşlar? Oo, köylü uyumuş bile, şuna baksanıza. Tamamdır. Yasaklıyorum. Şöyle hızlıca arkadaşlar şurayı şöyle kapatacağız. Her yeri, evin her yerini durmadan bunlarla kapatacağız. Evet, görünmez bloklarla arkadaşlar evi kapattığımız anda geçmiş olsun köylü. Ama bir dakika. Arkadaşlar duvarları dizmeye başladım evin etrafına ama diğer köylüler de bize gülmüştü arkadaşlar ve bizi köyden yasaklamıştı. Diğer köylüleri de getirip köylünün yanına koyalım. <laughs> Muhteşem gerçekten. Hemen gidip bakalım onlar uyumuş mu? Diğer köylülerin hepsi de uyuduysa arkadaşlar hepsini köylünün yanına koyacağız. Oo, tamamdır, uyuyor arkadaşlar, şuna bakalım. Evet, o da uyuyor. Bütün köylüler uyuyor mu? Hepsi yatmış. Çok güzel. İyi ki gecenin körüne kadar bekledik. Tamamdır, şuradakilere bakalım şöyle hızlıca. Oo, bu da uyuyor arkadaşlar, şuna baksanıza. Çok güzel, çok güzel. Hepsini koymamız gerekiyor. Tamamdır. Gidelim hepsini hızlı bir şekilde arkadaşlar evin içine koymak için şu bariyerleri bir dizelim önce. Köylü sen bittin, köyden yasaklıyorum seni. Şöyle hızlıca şuraya şöyle dizeceğiz. Evet, 2 tane, 3 tane, 4 tane. Tamamdır. Kapıyı en son bırakalım arkadaşlar. Hepsini içeri koyduktan sonra kapıyı da kapatalım. 2 tane de şuraya koyduğumuz anda 1, 2, 3.
Abicim, gecenin köründe hamburger yapmak için mi çıktın dışarıya? Hamburger canım çekti.
O! Olamaz. Sen neden buraya geldin gecenin köründe?
Abicim, bana hamburger yapacak mısın?
Hamburger mi? Gecenin köründe hamburger olur mu? Git evine, yarın gel. Hamburgeri yarın yersin.
Abicim, hamburger yemezsem ben kendime gelemem, uyuyamam ki.
O, benim aklıma bir fikir geldi. Hamburger şu evin içinde. Evin içine girersen evin içinde muhteşem şekilde en güzel hamburgerleri yersin.
Abicim canım benim, çok güzel gerçekten, hamburger canım çekmişti. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Arkadaşlar ben de hemen gideyim. Diğer köylüleri de bu evin içine koyayım. Şuna baksanız arkadaşlar. Bariyerli etrafını tamamen sardı. Kapısını kapatmadan önce diğer köylüleri de getireyim. Daha sonra gidip bir güzel yatayım arkadaşlar. İyice yoruldum, uykum geldi.
Bu gürültüde ne, evimin içinde neden gürültü yapıyorsunuz?
Olamaz. Uyanıyor, uyanıyor, çabuk uyansana. Bizim burada ne işimiz var, dışarı çıkamıyoruz, çabuk uyansana.
Olamaz. Benim evimde ne işiniz var? Çıkın çabuk evimden.
O, köylünün sesi geldi arkadaşlar. Köylü uyandı. <laughs> Eğlence başlasın bakalım. Köylüyü yasakladık arkadaşlar. Artık dışarıya çıkamaz.
Çabuk evimden dışarı çıkın diyorum size. Dışarı çıkın. Neden girdiniz izinsiz?
Çıkacağız çıkacağız da çıkamıyoruz ki. Her yer kapalı, neden oldu anlamadım. Hiçbir yerden geçemiyoruz. Kapıyı açıyorum, dışarı çıkamıyoruz.
Olamaz. Ne demek bu?
Köylü, sesim geliyor mu köylü?
Geliyorum yanına, bekle. Şuradan çıkalım. Oh!
Kapıdan dışarı çıkamıyorum.
Köylü geçmiş olsun. Seni köyden yasakladım. Artık evinden hiçbir türlü dışarıya çıkamayacaksın. Orada yaşamak zorundasın.
Olamaz dostum. Beni neden yasakladın, köyden yasakladın? Aha! Buraya bir tane de bariyer koymuş. Olamaz. Şuna baksanıza. Evin her yeri kapısı, dışarıya çıkamıyorum. Her yer kapanmış, duvar olmuş her yer. Olamaz, siz neden benim evime geldiniz ki?
Abicim ben hamburger yemek için geldim tabii ki de. Ben de nereden geldiğimi hatırlamıyorum. Sabah uyandığımda buradaydım, bir anda senin yanında oldu. Artık burada hapisiz, köyden yasaklandık.
Evet köylü. Köyden yasakladım sizi. Artık dışarı çıkamazsınız. Hepiniz orada yaşayacaksınız. İntikam alıyorum sizden.
Böyle intikam mı olur? Keşke tek başıma olsaydım. Daha iyi olurdu en azından. Televizyon seyrederdim. Bu kadar kişi mutfakta yetmez, hiçbir şey de yetmez. En iyisi arkadaşlar, sizin için güzel bir ev yapmalıyım. Beraber yaşamalıyız ve bu yasağın içinde yaşamalıyız.
Abicim hamburger de olacak mı?
Doğrusu ben burada yaşamak istemem. Ama bu kadar dar bir yerde de yaşamak istemem. O yüzden güzel bir yer olsa güzel olurdu. Merak etmeyin. Sizin için en güzel yeri yapıyorum. Şimdi şurayı şöyle koyalım. Artık dışarı çıkamadığımıza göre burayı kapatalım. Şuradaki eşyalarla size en güzel evi yapacağım ve beraber yaşamak zorunda kalacağız maalesef.
Hadi yapalım o zaman. Ne duruyoruz? Hadi hemen başlayalım.
Tabii ki başlayacağız. Bu kadar adamla ne yapacağım bilmiyorum. Mecbur yapacağız bir şeyler.
<laughs> Arkadaşlar köylü de muhteşem şekilde intikam alıyoruz ama köylü acaba bu kadar insanla beraber ev yapıp içeride yaşamayı başarabilecek mi yoksa başaramayacak mı çok merak ediyorum. Siz eğer arkadaşlar başarabilir diyorsanız yorumlara kesinlikle 1 yazmayı, başaramaz diyorsanız arkadaşlar yorumlara kesinlikle 2 yazmayı unutmayın ve videoya beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Herkes beğeni atsın arkadaşlar. Bakalım köylü yaşayabilecek mi? Köylüyü çok küçücük bir alana arkadaşlar hapsettim. Bakalım ne olacak?
Şimdi dostlar alanımızı açalım. Bu alanda mecburen yaşamak için güzel şeyler yapmamız gerekiyor. Bizi buraya engelledi ama mecburen yaşayacağız. Evimize 40 tane adam koymuş. Adamlarla beraber ben nasıl yaşayayım? Büyük bir mutfak yapmam gerekiyor. Hemen gidelim. Şuradan mutfak malzemelerini alayım bari. Baksanıza bir şeyler yapmam gerekiyor. Çok büyük intikam almam gerekebilir. İntikam almalıyım gerçekten de.
Ev bitti mi, ne oldu?
Sizin yüzünüzden ev yapmak zorunda kalıyorum. Aşağıya ineyim de şuradaki eşyaları bir güzel koyayım, mutfağımı bari yapayım. Bunlarla nasıl yaşayacağız bilmiyorum ki. Başıma bela olabilir. Şimdi bunu buraya koyalım, şunu buraya koyalım. Hemen hızlı bir şekilde evimizi yapıp intikam almanın planlarını yapmam gerekiyor gerçekten. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Dostum senden intikam almayı gerçekten çok istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı da dizmeye başladığımız anda muhteşem bir şekilde mutfağımız hazır olabilir. Yemeklerimizi şuraya koyalım. 1, 2, 3 tane yemek. Bu kadar yemek bu kadar adama yeter mi bilmiyorum ama mecburen yapacağız. Yemek masamızı da şuraya koyalım. 4 tane. Herkes oturup burada yemeklerini yemeye başlayabilir. Gerçekten artık onlardan kurtulmuş olabilirim belki. Herkes çöplerini bu kutuya atmak zorunda kalsın. Böylece içeride kötülük olmaz. Şöyle hızlıca şuraya gelelim. 1, 2, 3 tane hemen bunu koyalım. Televizyonumuzu koyalım ve artık burada bir televizyon seyredebiliriz. Böylece kalabalıktan kurtulmuş oluruz. Kitaplığımızı koyalım buraya. 2 tane ve canımız sıkıldığında oyun oynayabilmek için bir tane bunu koyuyorum ve buraya da bir tane saat koymak istiyorum.
Muhteşem bir yer yaptım gerçekten dostlar. Şuna baksanıza. Güzel bir ev yapmayı başardım sanki. Hemen hızlıca gideyim ve diğer eşyalarımı getireyim.
Köylü. Köylü nasıl, içeride rahat ediyor musun? <laughs> İçeride iyi misin köylü? İntikam böyle alınır işte.
Biz de bilmiyoruz. Aşağı kata indi bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor anlamadım. Evet aşağı katta bir şeyler yapıyor. Bizim için güzel şeyler yapıyor olabilir. Abicim hamburger neden yok abicim? Ben hamburger istemiştim. Burada hamburger yok abicim.
<laughs> Merak etmeyin. Köylü size en güzel hamburgeri yapar.
Evet evet, yaparım yaparım. Sen dur dostum, ben senden bunun intikamını almasını da bilirim. Bekleyin burada, hatta aşağı kata gelebilirsiniz. Size güzel bir yer yapıyorum, yatak yapıyorum. Buradan çıktıktan sonra koşarak evime gideceğim ve evimin tadını çıkarmak istiyorum. Yasaklanmak gerçekten en kötüsüymüş.
Olamaz. Herkes nereye gitti? Neden sesiniz çıkmıyor? Arkadaşlar nereye gittiler acaba?
Şimdi size hepimizin de kalabileceği bir yatak odası yapıyorum. Böylece hepimiz rahatça uyuyabileceğiz. Hemen başlıyorum.
Başla başla hadi. Başla çabuk başla. Artık ben uyumak istiyorum.
Uyumak mı istiyorsun? Daha sabahın köründe ne uyuması? Hemen hızlıca yataklarımızı koyalım. İkişer tane yatak koyduğumuz anda herkes artık kendi yatağında yatabilecek. Çok güzel oldu. Şuna baksanıza. Herkes için de şuraya dolap koyuyorum. Artık eşyaları burada olacak. Herkesin dolabı burada. Evet, 5 tane dolabınızı koydum. Şuraya da şöyle 2-3 tane şöyle dolaplarınızı koyuyorum. Herkesin dolabı buradadır. Herkes kullansın. Şuraya da bir tane laptop koyuyorum işlerinizi halledebilin diye. Bakın artık bunu kullanabilirsiniz. Tamamdır, burada laptop var, burada yataklarınız var ve dolaplarınız var. Bunları kullanabilirsiniz.
Gerçekten çok güzel oldu. Burası birazcık karanlık ama olsun.
Tabii karanlık olacak. Zor bela bu evi yapmaya çalışıyorum ama çok güzel oluyor. Şimdi sizin için de bir tane banyo yapıyorum. Siz hiç merak etmeyin. Bir tane buraya böyle koyduğum anda buraya sizin için muhteşem bir banyo yapıyorum. Siz hiç merak etmeyin. En güzel banyoyu yapıyorum. Artık burada yaşayabileceğiz ve bariyerli yasaklı yerde yaşayabileceğiz. İki tane buraya banyo yeri koydum. Evet, bir tane şundan koyalım bakalım şuraya. Elimizi yıkamak için bir tane buradan koyuyorum. Evet, şuraya bir tane şundan koyabiliriz. Yanına bir tane tuvalet kağıdı koymak istiyorum ve buraya havlumuzu koyacağız. Elimizi kurulamak için bir havlu da buraya koyacağız. O banyomuz da hazır. Tamamdır. Şuradan çıkabiliriz. Artık köyden yasaklı olduğumuz için burada yaşayacağız.
Gerçekten güzel oldu. Artık herkesin bir yatağı var ve evimiz de oldu. Çok güzel. Yasaklı olduğumuz sürece burada beraber yaşayabiliriz.
Evet ama intikam almamız da gerekebilir. Bizi yasakladıysa biz de onu yasaklayalım.
Evet, nasıl yasaklayacağız ki? Dışarı çıkamıyoruz. Her yerimiz kapalı olmuş.
Bilmiyorum ama bir yöntemini bulmamız gerekiyor. Şimdi karnım acıktı. Yemek yapalım ve karnımızı doyuralım.
Arkadaşlar köylünün sesi çıkmıyor. Aşağıda ev yapmaya uğraşıyor galiba. Şuna baksanıza. Hiçbir yerde görünmüyorlar. Bir planlar da olabilir. Dikkatli olmalıyız. Bizden intikam almaya çalışabilirler. Ama şu anda dışarı çıkamazlar arkadaşlar. Evin etrafını tamamen kapattığım için görünmez bloklarla onları köyden yasaklamayı başardım.
Evet broplay ailesi, gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar köylüden intikamımızı aldık ve bizi köyden yasaklamıştı arkadaşlar. Biz de köylüyü köyden yasakladık ve böylece artık dışarı çıkamıyorlar ve köydeki hiçbir şeyi kullanamıyorlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu an ekrana iki tane video çıktı. İki videonun da üzerine tıklayıp farklı videolarımızı izlemeyi ve farklı videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.